Tüm gece uğraştım.
Güven bana, iyilik yapıyorum. Bak, babam hastanede çift vardiyadan yeni geldi.
Cody, sana bu oyuncaklarla oynama demedim mi?
Bunlar oyuncak değil, benim hayatım.
Toplan, okula git hemen.
Kanka, yani bana hiç yardım etmeyecek misin? Biliyorsun, herkesin ailesi para içinde yüzmüyor. Bazılarımızın üniversite için bu dersten iyi bir nota gerçekten ihtiyacı var. Cody.
Hayır, olamaz. Hayır, olamaz. Bu gerçekten çok kötü. Havaya yayılan onca bakteriyle, yani bütün sınıfı şimdiden zehirliyor olabilir.
Ne? Aman tanrım. Tamam. Şimdi tam olarak ne yapmayı planlıyoruz? Bekle, neden kimse paniklemiyor?
O sadece şaka yapıyor.
Sen Marisa'nın kardeşi değil misin? Evet. Sanırım bazen armut dibine düşmüyormuş ha?
Sürekli ablamla kıyaslanmaktan bıktım.
Bak dostum, yerinde olsam Bay Proctor'ın babanı aramasından daha çok endişelenirdim. Nasıl biri biliyorsun.
Şuna bak. Kanalım tam 100 aboneye ulaştı.
Vay kanka bu. O kadar da çok değil. Ama hey, en azından senin buna ihtiyacın yok. Ailen zengin sonuçta.
En azından biraz destekliyormuş gibi davranabilir misin? En iyi arkadaşımsın. Ama gitgide sen de onlar gibi olmaya başladın.
Tamam, burası kreş değil. Biliyorsun değil mi? Belki de artık Legoları bırakma zamanı gelmiştir. Hey Damien, tut.
Dur, bekle.
Eyvah.
Hadi bebeğim, şu ezikleri ekelim.
Cidden, hadi gidelim.
Cody, bunu açıklamak ister misin?
Yani en azından geçtim, değil mi?
Benimle gel, sana bir şey göstermek istiyorum. İşte buna miras denir ve sadece geçer notlar bu mirası yaşatmaz, daha fazlası gerekir.
Bil bakalım AP Biyoloji sınavından kim A aldı? İpucu, Cody değildi.
Cody, sen Legolarını mutfakta mı yıkıyorsun?
O, anlaşılan küçük bebek oyuncaklarıyla evcilik oynuyor.
Yine miras meselesini mi konuştunuz? Legolarla oynamasının nesi kötü?
Legolar faturaları ödemez. Kil de ödemez. Sanat gibi sonu olmayan bir kariyere o kadar zaman ve para harcamana izin verseydim ne olurdu düşünsene. Bu aile için en iyisini yapacağım. İsteseniz de istemeseniz de.
Jacob, işte sana yeni programın.
Bekle bekle bekle. Mesaimi mi kısıyorsun?
Herkesin mesaisini kıslıyorum.
Bakın millet, tıpkı gerçek filmdeki gibi. Bakın burada yaptığıma herkesin katılmadığını biliyorum ama beni destekleyen 100 kişiye kocaman bir teşekkür etmek istiyorum. Biliyorum, 100 abone çok gibi görünmeyebilir ama benim için gerçekten öyle.
Aa, kayıt mı yapıyordun? Bunlar için gerçekten çok emek harcadın.
Bu umursadığım tek şey falan. Ama babamın umurunda olduğu söylenemez.
Tatlım, babanın hayalleri var. Onun izinden gitmenle ilgili. Bir gün ikinizin birlikte muayenehanesi olması gibi.
Eğitim için asla çok erken değil. Al bakalım, bu senin için. Geleceğin doktoru doğru aletlere ihtiyaç duyar bilirsin. Hadi. Gülümse ufaklık. Bu acil bir trakeotomi işlemi ve evet kabul ediyorum biraz kanlı olabilir.
Tam bir çocuk.
Bak, tutkunun peşinden gidememenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum.
Ve baban sadece senin için en iyisini istiyor.
Benim için en iyi şey Lego. Yani kulağa aptalca geliyor ama.
Aptalca değil. Sadece yıllardır bunun üzerinde çalışıyorsun ve sadece 100 kadar takipçin var.
Aboneler ve benim var.
Abone. Tamam, ne güzel ama babanın fikrini değiştirmek için 1 milyona ihtiyacın olacak. O zamana dek derslerine odaklan, tamam mı?
Derslere mi odaklanayım? Derslerime odaklanmak. Kanka acilen 1 milyon YouTube abonesi falan bulmam lazım. Şu büyük YouTuber'lar bunu nasıl yapıyor?
Bilmiyorum, devasa bir şey yaparak.
Devasa bir şey olsun o zaman. Bize gel de beyin fırtınası yapalım.
Gelemem, gitmem lazım. İşim var, çalışıyorum. Merhaba büyük anne. Kusura bakma. İlaç saatin. Kusura bakma kanka, uzun sürdü. Büyük annem.
Çok seviyorum, harika biri. Hey lütfen şu kutuyu alır mısın?
Peki ne kadar tuttu?
500 dolar herhalde. Bilmiyorum, Amazon hesabından çektim direkt. Babam kontrol etmiyor.
Cody, yarın hastanede gönüllü olacaksın. Sabah tam 7'de çıkmaya hazır ol.
Kanka, sabah 7 diyor. Biraz dinlen. Baban
Haksız çıkmak üzere biliyorsun değil mi? Ayrıca bu gece uyumayı planlamıyorum. Hadi başlayalım. Senden nefret ediyorum Marisa.
ne yapacaksın bakalım.
Zarar verme ona. Pekala. Bitti sayılır. Ve işte yayınlandı. Harika. Duş almak için 20 dakikam kaldı.
Hey, seni gördüğüme sevindim. Hey, burada bekle. Şu vizitlerden sonra döneceğim. Gelin benimle.
Şimdi bu kumanda sana ne yaptı?
Kusura bakma, bu televizyon eski ve aptalın teki. Ve canım sıkılıyor. Aylardır buradayım ve yapacak hiçbir şey yok. Ben Francie bu arada.
Ben Cody. Canın sıkılıyorsa ailenden bir şeyler isteyebilirsin.
San Diego'da yaşıyorlar. Çok çalışıyorlar. O yüzden beni görmeye gelmeleri zor oluyor. Bir an önce iyileşip sonunda Legoland'e gitmek için sabırsızlanıyorum.
Yani Legoları sevdiğini mi söylüyorsun?
Benimle dalga geçiyor olmalısın. Çocuk gibi davrandığını biliyorum ama bir bakıcıya ihtiyacın olduğunu düşünmemiştim. Hastalarımı rahatsız etme. Gerçekten çok üzgünüm Franny.
Sorun değil. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim.
Bu Legoları burada sana bıraksam nasıl olur ha?
Umutsuz vakanı işe götürme günün nasıldı? Ah, ama gitmeden önce babana bu alışverişten bahsetmek istemez misin?
Amazon'daki
Bu da ne? Zorla kazandığım binlerce dolarımı kendi zaman kaybı hobine mi harcadın?
Bu bağırış çağırış ne?
Gel de bir bak şuna. Bundan sonra benim çatım altında benim kurallarıma göre oynayacaksın. Yoksa gidip Legolardan bir ev yapıp orada yaşarsın. Vay canına, şuna bak. Bir gün sen de tıpkı baban gibi gerçek bir doktor olacaksın. Ha?
Ne oldu?
Aslında doktor olmak istemiyorum ama babam Legolarla para kazanmanın büyük risk olduğunu söylüyor.
Peki, Büyük Baba Jack ne diyor bilmek ister misin? Bence en büyük risk hayalinin peşinden gitmemek. Hayatını keşke diyerek geçirmektir.
Bundan sonra benim çatım altında benim kurallarıma göre oynayacaksın. Yoksa gidip Legolardan bir ev yapıp orada yaşarsın.
Sürekli ona bağırıyorsun.
Ay.
Bazı çocuklar bazı şeyleri zor yoldan öğrenmek zorunda kalır.
Ve bazen insanlara inanman gerekir. Sen bana yaptığının aynısını Cody'ye yapıyorsun.
Neden bahsediyorsun?
Sanatın benim için ne kadar önemli olduğunu biliyordun. Ama beni onu bir kenara atmaya ve ev hanımı olmaya zorladın. Kendi kariyerine odaklanabil diye. Onun için en iyisini yaptığını düşünebilirsin ama kendin için yapıyorsun.
Bize binlerce dolar kazandırdığım için mi özür dileyeceğim? Yoksa seni başarısız bir sanatçı olmanın hayal kırıklığından kurtardığım için mi? Peki, hayatını boşa harcamana izin vermediğim için üzgünüm. Yani
Üzgünüm doktor, ev ziyaretlerini karşılayamayız. Ver şunu, bunu odaya götüreceğim. Peki planın ne?
Planımız demek istedin sanırım. YouTube'da büyük çıkış için devasa bir şey gerektiğini söylediğini hatırlıyor musun?
Hayal meyal.
Düşünüyordum da sanırım son videomuzdaki sorun buydu. Yeterince devasa değildi. Neyse ki sanırım doğru çözümü buldum.
Tamamdır.
Pekala. Bu iyi görünüyor. Pekala, başlayalım. Evet, bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi. Üstündeki pencereyi taşıyacak kadar kalın olduğundan emin olalım. Bu iş bizde. Pekala millet, daha yeni başladık ve şimdiden planımız suya düşmeye başlıyor. Ama endişelenmeyin, pozitif tavrımızı koruyoruz ve tuğla tuğla onu yeniden bir araya getireceğiz. Şu ana kadar duvarla epey iyi ilerleme kaydettik ama çok aceleci olamayız. Bu tuğlalardan herhangi biri sağlam yerleştirilmezse bütün bu yapı çökebilir. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Biri bile gevşek olursa çatı çöker.
Kanka, bu kapı kolu çok sağlam.
Bu efsane bir Lego kolu. Evet. İdare edebilir misin? Bitti. Hey. Hey. Başardığımıza inanamıyorum. Bunun viral olması için sabırsızlanıyorum.
Kanka ben aşırı yorgunum. Bunu sonra konuşabilir miyiz acaba?
Kanepede uyumak zor.
İyi, yatağı al madem sana layık, majesteleri.
Sakin ol.
Hayır kanka, yani sana her zaman her konuda yardım ediyorum ve sadece huzur içinde uyumama izin vermeni istiyorum. Sabah işim var, kaçırmayı göze alamam.
Hastane faturaları yüzünden değil mi?
Neden söylemedin?
Denedim. Gelemem. Gitmem lazım ve çalışıyorum. Kusura bakma kanka, bu kadar uzun sürdü. Benim büyük annem.
Çok seviyorum, harika biri. Hey, şu kutuyu benim için alır mısın?
Her şey hep seninle ilgili. Bir şeye ihtiyacım var mı ya da iyi miyim diye sormak umurunda değil. Sen sadece viral olunca beni tamamen unutacağından eminim. Yatağın keyfini çıkar.
Oo, kimleri görüyorum? Bu benim küçük kayıp ezik kardeşim değil mi? Yani kardeşim. Söyle bakalım, varoşlarda hayat nasıl? Aman tanrım.
Sen Tuğla Tuğla'dan Cody değil misin?
Kanka, o Lego ev videosu bütün akışımda.
Ne videosu?
Yo bebeğim, o video harbi iyi, lafım yok. Kötüleyemem bile. Adamım, gerçekten yeteneklisin. Bak, 1 milyonun üzerinde abonesi var.
Naber Tuğla ustaları, ben Cody Tuğla Tuğla'ya tekrar hoş geldiniz. Bugün tamamen Legolardan yapılmış bir ev inşa edeceğim. Jacob, bakalım nasıl olmuş?
Beni görmek istemiştiniz efendim.
Ah doktor, size bir şey sormam gerek. Bu sizin oğlunuz mu?
Ah ve tam boy derken ciddiydim. Burası gerçekten yaşanabilecek kadar büyük. Hadi bir göz atalım. Antreye hoş geldiniz. Buradaki her şey gerçek Legolardan yapılmış. Ve şu harika Lego düz ekrana bakın, değil mi? Yani 4K olmasa ne olur? Lego inşaatı acıktırır biliyorsunuz. Bu yüzden hem Lego pastam olmalı hem de sonrasında yıkanmak için kendine ait bir Lego lavabom olmalı. Bayağı havalı değil mi? Ama durun, dahası var. İşte burada uyuyacağım ya da deneyeceğim. Evet, buraya Lego olmayan yatak almamız gerekebilir. Ama burayı kim rahat bulacak? Kedim. Tatlı rüyalar kedicik. İşte karşınızda benim kendi Lego evim. Bu Jacob ve benim şimdiye kadar yaptığımız en yoğun projeydi ama değdi. Büyük babamın dediği gibi en büyük risk hayalinin peşinden gitmek değil, hayatını keşke diyerek geçirmek. Bu yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha çılgın yapılar için abone olun ve bir sonraki projemizin ne olmasını istediğinizi yorumlara yazın. Çünkü tuğla tuğla biz bunu gerçekleştiririz.
Bunun için çok üzgünüm efendim. Eğer oğlum hastaneyi mahcup edecek bir şey yaptıysa...
Mahcup etmek mi? Tam tersi. Büyük bir heyecan yarattı. Aslında. Çocuklarım onunla tanışmayı çok ister.
Bil bakalım UCLA'ya kim kabul aldı?
Bu harika tatlım. Ama kardeşinle konuşmam lazım. Hastanede herkes seni konuşuyor.
Tamam, bana bağırmadan önce.
Hayır, bağırmayacağım. Özür dilemek için buradayım. Hatalıydım, üzgünüm. Gururluyum.
UCLA hakkında ne dediğimi duymadın mı?
Evet, bu harika. Ayrıca neden kutlamak için Fenton'a dondurma yemeye gitmiyoruz?
Aslında kendim gidebilirim.
Bir Porsche mi?
YouTube sayesinde 6 haneli bir gelirim var.
Yılda 6 haneli bir para mı kazanıyorsun?
Aslında ayda, evet.
O parayla başka ne yapıyorsun?
Büyükanne.
Sevgili anneciğim, lütfen bu stüdyo ve galerinin keyfini çıkar. Çünkü sen de tutkunun peşinden gitmeyi hak ediyorsun. Buranın yenilenmesi gerekiyordu. Sana özel bir şey getirdim.
İnanamıyorum. Buna bayıldım.
O da ne?
Bana Legoland kartımı aldın.
Hı hı.
Bir dakika. Burada bir sürü bilet var.